Çok değerli basın mensuplarımız, çok kıymetli hemşerilerim, bugün burada Tosya'mızın şehir estetiğini, Tosya'mızın sel felaketiyle mücadelesini ciddi anlamda destek verecek, ciddi anlamda rahatlatacak bir çalışmanın müjdesini vermek için toplanmış bulunmaktayız. Allah nasip kısmet ederse yaklaşık 4,5 kilometreden oluşan şehir merkezimizin ortasından geçen Taşkın Çayımızın bakım, onarım, eksikliklerinin tamamlanması için yapılan ihalenin teslimatı gerçekleşti. Allah nasip ederse yüklenici firmamız da bugün itibariyle bu çayımızın ıslahı için çalışmalarına başladı. Tabii bu ihalenin gerçekleşmesinde, bu işin yapılmasında çok büyük emek sahibi Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüz İbrahim Bey'e, çalışma arkadaşlarına ve ekibine şükranlarımı sunuyorum. Yaklaşık bir yıldır mücadele ettiğimiz, kendisiyle istişarelerde bulunduğumuz bu çalışmanın bugün meyvesini almanın mutluluğu içerisindeyiz. Devlet Su İşlerimiz bünyesinde yapılacak olan bu çalışmanın şehrimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Burada yapılacak çalışmanın şekli şu: içerisinde bulunan, çayımızın içerisinde bulunan biritlerin tekrar yeniden tamiratının, tadilatının yapılması, çayın bütün zemininin betonla kaplanması ve gerektiği yerlerde de yan duvarlarla alakalı güçlendirme, tamirat, tadilatın yapılarak hem şehir estetiği anlamında hem de taşkın sel felaketi için önlem alabilmek adına şehrimize bu yatırımı kazandırmış bulunmaktayız. Bu mutluluğu hep beraber sizlerle paylaşmak istedik. Neden? Belediye başkanlığı sürecimiz içerisinde artık şehrimize kalıcı eserlerin, kalıcı yatırımların getirilmesi hususuna hep vurguda bulunmuştuk. Şükürler olsun ki 2021 yılıyla beraber bundan sonraki yıllarda şehrimize bir eser bırakmak için mücadele edeceğiz. Bugün çayın betonlanması işiyle devam eden, hali hazırda kapalı yüzme havuzumuzun %65'lere yapımının ulaşması ve yine şehrimizin en büyük eksikliklerinden bir tanesi Tosya Şehirler Arası Otobüs Terminali'nin ihalesinin gerçekleşmesi, yanında da galericiler sitesi olarak adlandırdığımız yerin yapımının ihale edildiği ve yer tesliminin gerçekleşeceği müjdesini de hemşerilerimize vermek istiyoruz. Yaklaşık otogarımız 7,5 milyon bir ihale bedeliyle yüklenici firmaya teslimi gerçekleşecek. Bu da inşallah nasip olursa şehrimize kazandıracağımız güzel yatırımlardan bir tanesi olacak. Bölge müdürlüğümüzle yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde onların öncülüğündeki bu hizmet hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Sormak istediğiniz, bizimle paylaşmak istediğiniz bir husus varsa onları alabiliriz.
Başkanım, bu işin maliyeti öz kaynaktan mı sağlanıyor yoksa kredi usulü mü oluyor?
Devlet Su İşleri, Tarım ve Orman Bakanlığımız bütçesinden karşılanıyor. Tosya Belediye Başkanlığımızın bütçesinden 1 TL para çıkmayacak Allah nasip ederse. Bunun güzel yanı şu, tabii birçok belediye bununla alakalı dere ıslah çalışması, şehrin içerisinden geçen bazı bölgelerini ıslah ediyor ve kendi bütçeleriyle yapıyor. Bizim buradaki amacımız yaklaşık 5 milyon değerinde bir iş ve Tosya Belediye Başkanlığı'nın bu bütçe içerisinde kasasından, cebinden hiç para çıkmadan bu sıkıntılı, bu hoş olmayan görüntüyü ortadan kaldırmaya vesile olduk.
Bozkurt sel felaketi sonrasında mı bu proje gündeme geldi yoksa daha öncesinde var mıydı?
Evet, şimdi burada az önce konuşmamın başında da teşekkür ettim ama Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüze hakkını vermemiz lazım. Genç bir büyüğümüz, bizim için de değerli ve kıymetli. İlimizin ve kendisinin bölgesinde bulunan illerin ve ilçelerin tamamını sürekli gezen, oradaki sıkıntı ve problemleri tespit eden, bununla ilgili de gereğini yapmak için mücadele eden bir bölge müdürümüz. Sağ olsun Tosya ile ilgili de bir senedir beraber sıkıntı ve problemlerini tespit ettik. Mücadele verdik. O bize bazı yöntemleri sundu, o bazı yolları gösterdi. Kendisi de bu işin takibini yaparak şehrimize kazandırılmasında büyük emek sarf etti. Kendisi öngörülü bir insan olması hasebiyle Bozkurt felaketiyle ya da Bozkurt felaketinden sonra başlanmış bir durum değil. Yaklaşık bir yıllık bir mazisi var bu işin buraya gelebilmesi noktasında. Sağ olsun kendisinin de emeği büyük, mücadeleyi bir yıldır birlikte verdik.
Başkanım, çay ıslahı ne kadar sürede tamamlanacak? Tamamlandığında Kastamonu'da gördüğümüz gibi böyle estetik bir dizayn da yapılacak mı içerisine?
Evet.
Bir diğer sorum da Daha önceden de basında yer aldığı gibi hemen arka planda bulunan tomruk alanları var ormana ait. Orayla ilgili de yine bu çay ıslahı kapsamında bir çalışmanız var mı başkanım?
Şimdi tabii Kastamonu'daki çayla bizim çayımızın arasında farklar var. Bizim çayımız taşkın çayı olarak geçiyor. Kastamonu çayının içerisinde de belli bir miktarda su akışı gerçekleşiyor. Bizim buradaki zemin ve yan duvarlar noktasında Kastamonu'nun aynısıyla ama yeşillendirme, çayın içinin yeşillendirme hususu bizim çayımızda yok. Çünkü onun bakımı, sulaması vesairesi onlar çok büyük külfet ve aynı zamanda da bizim çayımızın yer yer bölgeleri çok dar. Kapalı olan bölgeleri var. Kastamonu çayının benzeri değil ama en azından bu pis görüntüyü ortadan kaldıracak, malzeme birikmesini engelleyecek ve tertemiz bir görüntü sunacağımız hale kavuşturacağız. Birinci sorumuzun cevabı bu şekilde. İkincisi orman deposuyla alakalıydı herhalde. Orman İşletme Müdürümüz ve Orman Bölge Müdürümüzle bu konuyu görüştük. Onlar da bir çalışma hazırlıyorlar. Biz de yer noktasında gösterebileceğimiz yerlerin hazırlığını yapıyoruz. Allah nasip kısmet ederse müsbet bir şekliyle bu da sonuçlanacağı kanaatindeyim. Mücadele ediliyor. Hem Orman Teşkilatı hem bizler sürekli istişare halindeyiz. İnşallah bizim de temennimiz buradaki tomruk yığınlarının bu bölgeden kaldırılması, şehir içerisi orman depolarının şehir içerisinden kaldırılması hususu zaten gündemde olan bir konu. Tosya'da bu noktada gereğini yapacaktır. Hem Orman İşletme Müdürlüğümüz hem Orman Bölge Müdürlüğümüz. Var mıydı başka soru?
Sağ olun başkanım.
Evet. Başka soru yoksa son olarak şöyle söyleyelim. Bundan sonraki yıllarımız eser yılı olacak. Bize inanan, bize güvenen, bizi destekleyen hemşerilerimize sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bize inanmaya, bize güvenmeye devam etsinler. Tosya'daki yaşayan bütün hemşerilerimize eşit, adil düzende hizmet götürmeye devam edeceğiz. Rabbim inşallah hayırlı işler yapmayı hep birlikte nasip eylesin. Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Hepinize sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Değerli hemşerilerimi de Allah'a emanet ediyorum. Çok sağ olun.